Herkese merhaba. Bugün 1996 model Fiat Tipo 2 litre 16V aracımızla birlikteyiz. Bu model ülkemizde herkesin de bildiği gibi oldukça popüler oldu. Üretildiği dönemler yani 1988 ve 1995 yılları arasında çok fazla satış adedine sahipti. Ülkemizde popüler olduğu gibi Avrupa'da da oldukça popülerdi ve özellikle 1989 yılında Avrupa'da yılın arabası seçilmiş olması gerçekten önemli. Ama bizim aracımız biraz daha farklı bir araç. Normalde bu araçlarda 1.4 litre, 1.6 litrelik benzinli motorlar kullanılmıştı. Atmosferik tabii ki de. Ama bizim aracımızda 2 litrelik 16 valfli bir motor var. Ve bu motorun aslında ismi sedicivalvole, yani İtalyanca'da 16 valf anlamına geliyor. 1988 ve 1995 yılları arasında üretildi bu araç. Ama bizim aracımız 95 yılı üretimi ve 96 model olarak geçiyor. O dönemler hatırlarsınız. Genellikle Haziran-Temmuz ayında üretilen araçlar bir sonraki yılın model numarasını alırlardı. Şimdi isterseniz motorunu bir açalım, motoruna bir bakalım. Evet, motorumuzu açtık. Oldukça gösterişli bir motorumuz var. Aslında tipik bir üstten çift egzantrikli, yani Dodge olarak da geçen bir motor. 4 silindirli, sıralı 4 silindirli, silindir başına 4 sübaplı ve toplamda da 16 sübap var. Enjeksiyonlu bir motor. Zaten kendisi de üzerinde belirtiyor. Ve bu motorda katalizör de var. Bu nedenle 142 PS ve torku da 180 Nm. Aracı da aşağı yukarı 8,5-9 saniyede sıfırdan 100 kilometreye hızlandırıyor ve 210 kilometre maksimum hıza da çıkartabiliyor. İşte bu motora sahip model Fiat Tipo Sport olarak geçiyor. Bir de dediğimiz gibi sedicivalvole var. O daha özel bir motor gibi görünüyor ama sadece katalizörü yok. Tek farkı o, ama ismi böyle sedicivalvole artık farklı mı söylenir bilmiyorum. Böyle daha bir etkili, daha bir sportif bir isme sahip. Bu sport modeli. Güzel bir motor, kendini kanıtlamış bir motor.
Aracın platformu da diğer Fiat grubu üyelerinde yaygın bir şekilde kullanıldı. Hem motoru hem platformuyla sportif bir araç olmasıyla da dikkat çekiyor. Sürüşü de aynı şekilde. Gerçekten dönemimizde de fazlasıyla beğenildi bu otomobil. Çok da fazla satış adetlerine sahip oldu ve ülkemizde de Tofaş tesislerinde üretildi. Şimdi bazı detayları var, onlardan bahsedelim. Motor kaputumuzu kapatalım. Evet. Şimdi sport modelinde mesela önde kırmızı şeritler, yanda kırmızı şeritler ve arkada kırmızı şeritler mevcut. Ama burada zamanla kırılmış bir kısmı var, bir kısmı yok. Bakın buradan devam ediyor. Yanda altta siyah bir eteğimiz var ve kırmızı şeritlerimiz burada da devam ediyor. Aynı şekilde aracın jantları da daha farklı. 185-60-14 ebadında lastikler var. Stopları da benzer şekilde normal Tipo modellerinden farklı. Siyah şeritlerimiz arkada da devam ediyor ama bunlar zamanla sökülmüş veya sökmüşler. Bu nedenle birazcık oralar sıkıntılı görünüyor. Şunu da belirtelim. Mesela Sedicivalvole modellerinde buralarda siyah renk olarak yer alıyordu. Özellikle 3 kapılı hatchback modellerinde bizim aracımız görüldüğü gibi 5 kapılı tipik bir aile aracı olarak dikkat çekiyor. ABS'si de var. O zaman çok büyük bir marifet gibi, tabii 90'lı yılların bir modeli. Kocaman buraya ABS diye belirtmişler. Buraya gelmişken bir bagajımıza bakalım. Sonuçta bu bir aile otomobili, bir hatchback. Bakın bu da bizim bagajımız. 4 kişilik bir aileye idare edebilir boyutlara sahip. Şu panzidot kaldırıldığı zaman daha da iyi olabilir. Şimdi aracımızın içine bir geçelim, bir bakalım nasılmış. Şimdi her şeyden önce şunu söyleyelim. Bakın koltuklarımız sportif görünüyor ama Sedicivalvole modelinde daha farklıydı. Bu sport modeli. Onda mesela daha sportif, tam Recaro tarzı koltuklardı. Böyle minderlikleri daha farklı, yan destekleri daha farklı, daha kuvvetliydi. Fiat Tipo modellerinden hatırlarlar. 1.6 SX modeli örneğin dijitaldi göstergeler. Ama bizim aracımız analog göstergelere sahip. Bu da sport modellerine, Sedicivalvole modellerine özgü. Ama 1.4 litrelik modellerde de baz versiyonda, hatta onlar Tipo S diye geçiyordu. Yine böyle Analog göstergeler yer alıyordu. Şöyle bir bakalım. Mesela vites topuzumuz görüldüğü gibi deri kaplı. Direksiyonumuz deri kaplı ve 3 kollu. Burada bir kol dayamamız var. Koltukların temizliğine dikkat edin. Ne kadar güzel. Yani araba bu arada güzelliği sadece 52.500 kilometrede. O bunu daha da özel kılıyor. Çok da temiz kullanılmış. Yağı suyuna sürekli bakılmış. Burada dörtlü flaşörümüz var. Şurada sis farlarımızı da açıp kapatabiliyoruz. Burada kumandalarımız hepsi 90'lı yılların tarzını yansıtıyor. Klimamız. Yine orijinal Clarion üretimi teybimiz. Burada da bakın küllüğümüz. Şuna dikkat çekmek isterim. Yan aynaların otomatik kumandaları burada. Buradan sol ayna, sağ ayna, şu nötr ortada ve işte buradan da sağlı sollu yukarı ileri geri ayarlarımızı yapabiliyoruz. Arka tarafa şöyle bir geçelim. Şu anda ben oturdum. Tam kendime göre bir ayarlayayım sürüş konumumu. Bakın. Evet. Hemen arkaya geçeyim. İdeal bir aile aracı. Geniş aslında. Yani günümüz C segmenti araçlarına bakılınca onlardan hiçbir şekilde geri kalmıyor iç genişliği açısından. Bu da tabii Tipo'yu zamanında çok satan modellerden bir tanesi yapmıştı. Bunun büyük etkisi vardı. Hemen geçelim arkaya. Evet, arka koltuğa oturduk. Biraz arkalar dik ama bakın diz mesafemiz idare eder. Kendi boyuma göre ayarladım. Buna göre baktığımız zaman dizler idare eder. Burada kol dayamamız da var. Bu güzel bir özellik. Bazı araçlarda hala kullanmıyorlar bunu maalesef. Burada bir nostalji. Bakın elle açılır camlarımız. Halbuki böyle bir araçta bunu otomatik yapabilirlermiş. Güzel olurdu. Tabii olanları var mı? Var tabii ki ama bu araçta yok. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel, pırıl pırıl bir araba. Koltuk döşemeleri daha ilk günkü gibi duruyor bakın. En ufak bir aşınma ben göremiyorum açıkçası. Pırıl pırıl. Şimdi isterseniz aracımızı çalıştıralım ve sürüşümüze başlayalım.
Fiat Tipo 2 litre 16 valve sürüşümüze başladık. Her şeyden önce şunu belirtelim. Bu araç üretildiği döneme göre, yani 90'lı yılların ideal motor gücüne sahip araçlardan bir tanesi. 2 litrelik 142 beygirlik bir motoru var. Katalizörlü bu içinde bulunduğumuz araç. 148 beygirlik bir versiyonu daha vardı. Onlar sedicivalvole diye geçiyordu. Bu araç sport olarak geçiyor. 5 kapılı. Dediğimiz gibi 3 kapılı olan versiyonları da mevcuttu. Aracımızda bulunan bu motor Fiat Tempra modellerinde de kullanıldı. Hatta hatırlarsınız aynı şekilde 2000 IE olarak da yazardı. Hatta bu motorun 16 valve olmayan versiyonu da vardı. 2000 IE o şekilde yazardı. Bu 2016 V olarak belirtiliyor. Sıfırdan 100 km hızlanmasını yaklaşık 9 saniyede gerçekleştiriyor. Normal katalizörsüz olan tipleri 148 beygirlikler sıfırdan 100 kilometreye fabrika verisine göre 8.4 saniyede çıkabiliyor. Ve hem onun hem bunun maksimum hızları da 210 km bölü saat olarak yer alıyor. Tabii şöyle de bir ilginç nokta var. Bu sportlardaki 142 beygirlik motorun torku 180 Nm ve daha yüksek. O sedicivalvole diye özellikle belirttiğimiz motorlarda tork 173 Nm ve daha düşük. Yani beygir gücü yüksek ama torku düşük. Atmosferik bir motor olması gücünü 4000-5000 devir civarında vermesini sağlıyor. Bunun sonucu olarak da arabayı bayağı bağırtmamız gerekiyor. Tipik bir atmosferik motor özelliğidir. Günümüz turbo motorlarında tabii o kadar rahat ki 1400-1500 devir bölü dakikadan itibaren maksimum tork alınabiliyor. Bu maksimum torkun alınabilmesi de aracın daha rafine bir hızlanmasını da sağlıyor diyebiliriz. Motoru bir kenara koyacak olursak yumuşak bir araç. İçi oldukça geniş. Böyle mesela bakın basalım. Motor oldukça sesli. Yani kabine sesi çok fazla alıyor. Ve maksimum torku ve gücü alabilmek için bastığımız zaman mesela işte 4000 devirde şu anda aracın içindeki ses oldukça yüksek. Bu aracın platformu 1980'li yılların sonundan 2000'li yılların başına kadar Fiat grubunda yer alan Alfa Romeo, Fiat ve Lancia gibi araçlarda kullanıldı. Mesela Alfa Romeo'nun 146, GTV ve bir Spider gibi modellerinde vardı ki bunlar sportif modellerdir. Yani özellikle GTV ve Spider, yani üstü açık versiyonlarda farklı bir süspansiyon sistemiyle kullanıldı. Ama platform olarak aynıydı. Bu da önemli. Mesela Lancia'nın ikinci jenerasyon Delta modelinde yer alıyordu. Bakın 3500-4000 devirden sonra araç istediğimiz çekişe ulaşıyor ama çok yüksek ses çıkartıyor. Şu anda 4000 devire geldik. Gerçekten motor sesi yüksek ama gerçek gücümüzü de çekişimizi de bu şekilde almaya başladık. Sürüş özellikleri aslında sportif bu arabanın. İşte platformunun da etkisiyle sonuçta tasarlandığı araçların hepsi de sportif araçlar. Birlikte ortak platformunu paylaştığı araçlar. Motor da keza o şekilde. Şunu da belirtelim. Atladığımız bir model var. Fiat Coupe modeli. Biliyorsunuz o hatta fakir adamın Ferrari'si olarak da geçen bir araç. Son derece sportif dönemine göre yine 90'lı ve 2000'li yıllarda satılmış bir Fiat modeli. Yine aynı platforma ve aynı motora sahip. Tabii onun turbo olan versiyonu da mevcuttu. Ve şurada bir hızlanma yapalım. Araçlar yok. Bir görelim bakalım aracımız sıfırdan nasıl hızlanacak. Evet. Frenlerimiz falan da güzel. Ki lastikler orijinal. Üzerinde daha 20 yıllık lastikleri durmasına rağmen sonuçta onlar kauçuk özelliğini kaybetmiştir. Yine de çok güzel. Yani frenleri falan iyi. Yani şurada güzel bir viraj var. Bu virajı bir deneyelim. Gayet güzel. Süspansiyonu, freni, her şey fazlasıyla yerinde bu arabanın. Fiat 2 litre 16V, artık sedicivalvole mi dersiniz, sport mu dersiniz, ne dersiniz bilemeyiz. Testimizin sonuna geldik. 90'lı yılların nostaljisini yaşadık. O zaman bu araçlara bakardık. Özellikle tipo sıradan gelirdi. Ama 2 litre 16V araçlar çok özeldi. Yolda gördüğümüz zaman her zaman çekinirdik bu araçlardan. Test etme şansını bulduk ve nostaljik saatler yaşadık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.